İsmim Mustafa Can Büyükbaşarı. Ee, namı diğer e, kuşçular aleminde ya da normal lise hayatımda falan küçükten beri Velet diye hitap ederler bana. Lakap olarak. <laughs> Şimdi kuşçu Velet diye şey yapıyorlar. Ee, kuşçuluğa ilk başladığım sıra abi e, yaklaşık on bir on iki yaşındaydım. Bu bildiğimiz eskiden e, tap olurdu abi. Ucuna balon bağlardık. Kuş avlamaya çıktık mal pazarına. Bizim orada mal pazarı var. Şu an eski oldu. Orada beyaz bir tane piç güvercin vardı abi. O sahibine vardık. Ee, dedik işte bunu bize verin mi? O da verdi. O şekilde başladık kuşçuluğa. Ee, yaşımız ufakken hep böyle piç falan, yadırga falan besledik. Onlarla uğraşırdık. Sonradan işte Adana güvercinine gönül verdik. Sonra işte zamanla iyisine merak salmaya başladık. Şu anda da Allah'a şükürler olsun. Ee, iyisine meraklıyız. Uçurmaya çalışıyoruz yani kendi çapımızda. Hani kuş sevdası farklıydı. Okuldan kaçıp kaçıp eve geliyorduk. Sonra yaşımız bayağı oldu yani lise bire, lise ikiye geçtik. Sonra bir abimiz vardı. Hediye vermişti. Onu geldik dama abi. Lise zamanlarında okula gitmemişim. on sekiz buçuk gün devamsız olmamış. Annemi aradılar. Ben okula gidiyorum, evden çıkıyorum. İnternette takılıyorum işte öğlene kadar. Öğleden sonra dama geliyorum okul çıkış saati işte okuldan geldim hesabı yapıyorum bizim aileye. <laughs> Sonra annem okula gitmiş benden habersiz. Ben o gün gene okulda yokum. Sonra annem oklava kırdı sırtımda. <laughs> Hani okuyacaksın mı, kuş mu yapacaksın? Sonra okumadı okuldan işte abi. Sonra aşk liseden işte bitirdik. Elimize mesleğimizi aldık. Kuşçuluk hobimizden de vazgeçmedik. Şu anda evliyim, üç çocuğum var. Üç erkek çocuğum var.
Yani öyle yani. Üç çocuğum var. Bunlar dördüncü çocuklarım işte benim yani abi. Öyle uğraşıyoruz. Tepkisi gene babamın hala gönlü yok da hani öyle e, artık hani yaşımız biraz e, büyüdüğü için, elli baklı olduğumuz için karışmıyor pek fazla. Şimdi kendi de bazen dama çıkıyor, bazen kuşlara bakıyor. Böyle bazen korkuyor, süratli indiği zaman kafasını aşağıya yiyor. <laughs> Öyle şeylerimiz var abi ya. Yani şu an herhangi bir karşı neden yok çok şükür. Onlar da seviyor yani. Annem de seviyor, bazen çıkıyor dama. Kuşlara, güvercinlere bakıyor. Hatta diyor annem yani küçük güvercin yavrusu ne kadar çirkin bu diyor. Büyüyünce çok güzelleşirler yani. <laughs> Vallahi abi şu an e, evde yaklaşık e, yedi sekiz çift damızlığımız var. E, bunlar da e, Tuncay abi var. Tuncay Başarı. Sağ olsun o abim her zaman destek oldu. Onun kuşlarından besliyorum. Onun nesli var genelde. E, yaklaşık bir on beş yirmi çift kadar da posta güvercinim var abi damda. Yani bakıcı olarak kullanıyoruz. Hepsini özenle seçilmiş, seçtim yani. Gittim aldım. Ee, yani herhangi bir bu katkı yemi falan veriyorlar. Hap falan falan. Ben hiç vermiyorum abi. Onları kendi kendine zaten karışık yem bulduğu zaman gayet güzel sağlıklı yavru kucukları alıyoruz yani. Ee, burada da işte uçan kuşlarımız, şu an damız sıfatında kuşlarımız var abi barakamızda. Bunlar da işte şu an yedi sekiz tane cücüğümüz var. Onları şu an söküyoruz, uçurtuyoruz. iki aydan beri buradayız. Ee, iki aylık daha yeniyiz yani burada. Şu an iki posta, üç posta kuşumuz çıkar abi. Ha, bazen şu an biz üçlü üçlü uçurmuyoruz da ikili ikili uçuruyoruz. Çünkü kuşlar daha eve yatmadığı için. Ondan dolayı bazen üçlü atıyoruz. Böyle engin çekiyoruz beş altı minareden. Ama ikili de bırakıyoruz. Hem hayvanlar daha belli. Şu an kapı cücüğü işte merakımız o yüzden yani. Buraya hani adapte olsunlar. Komple uçsunlar, yeri bellesinler. Daha güzel oluyor yani. Kapı cücüğü yani buranın kapı cücüğü olmak daha bir ayrıcalık olur abi bizim için. Kuşçuluğa biraz hızlı başlıyorum. Biraz çabuk hızlı bırakıyorum. <laughs> O halim var benim biraz. Ee, yani yaklaşık iki seneden bu yana ilk defa kuşçuluğu bırakmadan yapıyorum yani. Bazen soğuyu veriyorum. Bazen hani şey yapıyorum ama vazgeçemiyorum yani. Ne diyeyim yani, tutku mu diyeyim, başka bir şey mi diyeyim, vazgeçilmiyor yani abi. Mesela ben çalışıyorum, doğalgazcıyım. Doğalgaz ustasıyım. Apartmanlara gidiyoruz, doğalgaz çekiyor mesela. Havaya bakıyoruz, yani gözümüz havada. Hani hava rüzgar esiyor mu esiyor, bakıyor işte sağda solda kim var. Onu bak, bak mesela çekiyorlar parla. Bunlar yedi işte kendi kendimize mesela. <laughs> O şeylerde kendi kendimize yorum yok yani.
Üç bağlayan yok abi. Seni parçalayacak ya. Bir tane de akrep var abi. Ona da işte onu da söktük bayağı. Onu da ettik. Ona da şöyle enginden çekerim. Eğitim aşamasında ya abi. Yalnız biz işte dediğimiz gibi önceliğimiz cücükler yani. Yani kapı cücükleri önceliğimiz. Yani cücükler şu an hani mesela bir bebeği yürütürsün, e, hani yürüdüğünü görürsün mutlu olursun ya abi. Kuşun da hani kulaç atmasından, hani hareketli olmasından anlarsın. Yani daha mutlu oluyorsun. Hani emeğin karşılığını alıyorsun bir nebze de olsa. Mesela ilk cücüğümüz vardı burada bizim. Bunların en büyükleri vardı. Çok güzel terbiye ettik. Çok da güzel oldu. Bir müşterisi çıktı. Hani vermek e, tabii istemiyorsun da mecbur olarak hani e, istediğin zaman vermediğin zaman da ya başına bir şey geliyor ya atmaca alıyor, bir şey oluyor. Yani en iyisi vermek yani. Onun yüzünden biz de sattık yani. İsteyen olursa da satıyoruz yani abi. Abi bu akrebimiz de cezaevinde yatmakta olan Hilmi Oflaz abimizin kendi kuşlarından. Ben de şeyi çok büyük. Yeri. Hilmi abimin de adam gibi adamdır. Burada da tüm kader mahkumlarına sabırlar diliyorum. Bir iki haftadan beri kişi yok. Onu da öne bıraktık da dur ama açacak. <laughs> Yok abi hamla hamla.
Hemen söküldü, yapıldı. Tertemiz. Aynen öyle.